I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the
Bitti diyorum abi, ona göre. Fenerbahçe gibi timsah yürüyüşü yaparız bak. Patlatırsınız bizi.
Ama başardık. Çok mutluyum.
Başarılar hocam.
Amatör Futbol T V'den selamlar. Bugün Kağıthane Nurtepe Stadı'ndayız. İstanbul Süper Amatör Lig birinci grupta şampiyonluk için en avantajlı konumda olan Ortaköy, Başakşehirspor'u konuk ediyor.
Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bu alt liglere kadar gelip maçları takip ediyorsunuz. Öncelikle size çok teşekkür ediyoruz amatör futbol camiası adına. Ee, kısa bir görüş alabiliriz maçla ilgili.
Ya maçla ilgili şöyle, zaten Ortaköy şu ana kadar e, lider gelmiş. Buradan alacağı bir puanla da buradan lider olarak çıkacak grupta. İnşallah bekliyoruz yani bizim de oturduğumuz semtimiz ki e, heyecanla seyrediyoruz yani. Taraftar da heyecanlı, oyuncular gerçekten mükemmel, disiplinli şekilde oynuyorlar. Çok güzel bir ortam var yani şu anda.
Gökhan Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ortaköy maçını izlemeye geldiniz. Bu alt liglere kadar gelip maç takip ediyorsunuz. Maçla ilgili ve liglerle ilgili kısa bir değerlendirme alabilir miyiz?
Valla Ortaköy ile Beşiktaş ayrılmaz bir ikili. İkisini birbirinden ayrı düşünmek olmaz. Ortaköy'de burada Uğur Başkanımız var. Elini taşın altına soktu. Ortaköy'ün bir an önce olduğu yerden çok daha yerlere gelmek için uğraşıyor. Çok önemli maç. Biz de burada bulunup Ortaköy'e destek vermek istiyoruz. Tabii ki bunun yanında Beşiktaş semtinde Ortaköy'de olmak isterdi canımız ama misafirliğe geldik Nurtepe.
losing my mind? Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah.
Evet başkanım, şampiyonluk maçı son maç. Yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz.
Evet. Evet.
Maçla ilgili bir değerlendirme alabilir miyiz?
Ramazan'ın ilk günü olması dolayısıyla maçın da çok erken olması. Biraz tutuk başladık ama ikinci yarı işi bitirmek istiyoruz. Ee, Rıza Hocam zaten bizim semtimizin önemli değerlerinden biri. Gökhan Hocamız da aynı şekilde Beşiktaş'ımızın değerleri. Buraya kadar geldiler, teşrif ettiler. Onlara da ayrıyetten çok teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir müsabaka olsun ikinci yarı. Maçı da alalım. Ondan sonra da şampiyonluğu hep beraber burada kutlayalım istiyoruz inşallah.
Hayırlısı olsun.
Sağ olasın.
Hocam bugün konuşur muyuz? Şampiyon olduk artık.
Evet. Valla güzel bir heyecan, artık playoff hazırlık.
İnşallah.
Her şey için çok teşekkürler.
Gel, gel, gel. Evet, hocam, hocam. Beklerim, beklerim.
Kaptan sona geldik.
Evet.
Bundan sonra klasman için.
Abi. İnşallah o baş, abim e, şeyi bekliyoruz tabii. Dudullu maçını bekliyoruz. Dudullu maçının sonucunu. Eğer Dudullu maçında Çengelköy yenerse bir de onlarla bir liderlik maçı yapacağız. Ama klasmanı garantiledik çok şükür. Çok iyi mücadele ettik. Çok savaştık. Zorlukları aştık. Ama sonunda mutlu sona ulaştık. Size de desteğiniz için teşekkür ediyorum.
Var mı? O uyaran var mı? Abi bakıyorum. Değil mi? Bir bir şu an. Bekliyoruz abi. Zorlu bekleyiş başladı.
Bekliyoruz abi. İnşallah istediğimiz sonuç gelecek.
Gel.
Şampiyon olacağız. Hep beraber sevineceğiz.
Gel, gel.
Şampiyon!
Helal.
Hocam geçin biraz. Geldi mi?
Geldi inşallah, inşallah, inşallah.
Şampiyon olmak istiyorsanız bu kaleyi göreceksiniz.
Az kaldı.
Abi Ortaköy yendi, birinciyiz.
Çek, bu maç böyle bitecek. Ortaköy çıkacak, direkt çıkacak. Direkt, direkt çıkacak.
Vallahi alışkın değilse Ozan.
Evet. <laughs> Tutalım, bir şey söyleyeceğim mi? Ağlama.
Al mikrofonu, belki susarsın.
Bak, istiyor musun? İstiyor musun aşkım? Daha alışmadı, büyütüyoruz, alışsın.
Şampiyon, şampiyon.
Aldım abi.
Fotoğrafçı da çek.
Uzatmanın uzatmasını oynuyor.
Yedi.
Az kaldı. Şu anda ya. Yani durak durak olur. Oyuncu yerde yatar, kalkmaz. Hepsi oluyor.
Eren, heyecanlı bekleyiş devam ediyor.
Abi vallahi bekliyoruz da dokuz dakika dedi, on bir dakika oldu abi. Hala bekliyoruz.
Yapacak bir şey yok. Beklemekten başka.
Tamam abi. Bu zamana kadar bekledik, iki dakika daha bekleriz abi.
Artık yeter be. Artık yeter. Bitirin şu maçı. Kan kanser olduk abi ya. Emo.
Kimden haber aldın?
Abi on beş oldu ya. Böyle bir şey. Cihat abiden mi?
Bitti diyorum abi, ona göre.
Bitti diyor.
Fenerbahçe gibi timsah yürüyüşü yaparız bak. Patlatırsınız bizi.
Beraber.
Hadi Fatih hadi.
Hadi.
Hadi Fatih.
Ama maç bitti. Dur, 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 dur.
Yendik yendik. Ortaköy yendi, şampiyonuz.
Bugün günün kahramanlarından birisi.
Estağfurullah abi, kahraman diye bir şey yok benim adıma. Bütün takım kahraman benim gözümde. Çünkü bu bir maçlık bir periyot değil. yedi aylık bir periyot. yedi aylık çok iyi çalışıyoruz. Sezon başından beri çok iyi çalışıyoruz. Bugün e, golü benim atmamın hiçbir önemi yok. Bütün takım birlikte attık. Çünkü yedi aydır bunun emeği var.
Bravo! Bravo!
Bütün kahramanlar burada.
Var mı konuşmak
Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi abi çok mutluyuz. <laughs> Aylardır çalışıyoruz. Yani hiçbir zaman maçtan kopmadık, maçı bırakmadık. Maçı yeneceğimizi de zaten biliyorduk. Yani ben inanıyordum şahsen. Şampiyonluğun tadını çıkarıyoruz. Eyvallah.
Hocam maç bitti. Şampiyonsunuz, tebrikler.
Evet, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Eh, yani gerçekten çok zor bir e, gruptaydık. Yani son ana kadar neyin ne olacağı hiç belli olmayan, e, biliyorsunuz geçen hafta da maçımızı takip ettiniz, seyrettiniz. Yani son dakikada rakibin kaçırdığı gol ve arkasından akabinde bizim attığımız gol. E tabii insan çok mutlu oluyor, çok seviniyor. Kolay değil. E, böyle bu tür e, maçlarda tabii ki sakin olan, tabii ki çok isteyen kazanır ama bazen de Yani bazen de Yaradan da yardım etmesi gerekiyor. Biz ona çok inanıyoruz. İnşallah e, camiama, e, herkese hayırlı uğurlu olsun. Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Tabii biz hocalar e, şampiyonluk geldi ama biz şimdi hemen diğer şeyleri düşünüyoruz. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Grupta kimlerle oynayacağız? Kolay değil. Gerçekten çok zor. Gerçekten samimi söylüyorum. Kolay bir olay değil ama başardık. Çok mutluyum.
Başarılar hocam.
Sağ ol.
Kaldır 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 kaldır. İmparator! İmparator! İki, üç, bir, iki, üç.